Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Öncelikle bütün arkadaşlarımın cuması mübarek olsun. Hepinize hayırlı cumalar dilerim ve hepinize ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir cuma günü temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi bir Cuma günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk programla başlayacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla, e, tamamlanacak arkadaşlar. Öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi sıralı olarak, yazılı olarak paylaşmaktayım ve her gün sahadan gelen altılıyı da sizlere sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum ve bunun yanı sıra her gün bir tane de misli altılı ganyan analizi sunuyorum. Yine ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Aynı zamanda küçük harfler ile okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Aynı zamanda bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza da destek bekliyorum arkadaşlar. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar bir iki hafta içinde neredeydin diye soran arkadaşlarım var. Çok çoğunlukla herkese tek tek cevap veremiyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. dört günlük Bozcaada gezisine gitmiştim. Mayıs ayının son haftasında dört günlük Bozcaada gezisi. dört günlük Bozcaada gezisine Ozan arkadaşım davet etmişti. Bozcaada'da Otel Ada Marin. Evet arkadaşlar, Ada Marin Otel'in sahibi Ozan arkadaşımız beni adaya davet etti. Sağ olsun çok güzel ağırladı ve Bozcaada bana göre şu anda Türkiye'nin en güzel, yani denize girmek için Gezmek için en güzel, en otantik bir beldesi arkadaşlar. Ben bütün arkadaşlarımın Bozcaada'yı görmesini, Bozcaada'yı gezmesini tavsiye ediyorum. Özellikle Bozcaada'ya gideceksiniz. Otel Ada Marin'i mutlaka ziyaret edin. Mutlaka Otel Ada Marin'i tercih edin. İskelede arkadaşlar hemen e, feribottan indikten sonra sol çaprazda kalıyor. Otel Ada Marin gerçekten e, dokusuna dokunulmamış eski Rum evleri olur ya arkadaşlar, öyle bir bina. Gerçekten e, görmeye değer, Bozcaada görmeye değer bir Ada Marin otel var. Bütün arkadaşlarımın Bozcaada'ya gitmesini ben tavsiye ediyorum. Bilmiyorum, e, araştırın internetten Bozcaada'nın nasıl bir e, adı olduğunu görürsünüz. Yine Otel Ada Marin'i tercih edeceksiniz internetten. Otel Ada Marin e, diye girebilirsiniz. Oteli, otelde görebilirsiniz arkadaşlar. Sevgili yarışseverler, ben Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Bursa'da sekiz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışıyla start alacak. Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi koşusu Altılı Ganyan ilk ayağı doksan bin lira değerinde bir yarış. Burada öncelikli ismim yine kalitesine güvendiğim bir safkan. Daha önceki yarışlarında sizlere defalarca banko verdiğim Mendip temsilcisi iki numaralı Darkholm isimli safkanı bugün e, bu koşuda birinci şanslı isim olarak vereceğim. Birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Yine son yarışlarında gerçekten çok etkili performans sergileyen altı numaralı Petrocelli kaliteli bir safkan bugün Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. Yine e, burada ikinci şanslı isim olarak önereceğim sizlere. Bu safkan biliyorsunuz kumda da çimde de etkili yarışları var. Bu safkanla dikkat edelim, mutlak suretle altılılarımıza yazalım. Yine dokuz numaralı Mavi Kılıç kaliteli bir isim. Özellikle son yarışında kalitesini ispatladı. Yonguska temsilcisi, Mavi Sema temsilcisi dokuz numaralı Mavi Kılıç'ı da bugün Mustafa Çiçek idaresinde kuponlarımıza yazalım. Yine bu üç safkanın dışına çıkarsa arkadaşlar on bir numaralı Secret Lover kalitesiyle bu grupta söz sahibi olabilecek bir safkan. Yine dört numaralı Gaddara, bir numaralı Grey Tail ve üç numaralı Dream Soldier.
Sırasıyla bütçe durumunuza göre değerlendirmeniz gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla devam edecek. Esasında bankomu bu ayakta mı versem diye tereddüt ettim arkadaşlar. Burası en kalabalık ayak. yirmi safkan koşuyor. Bir safkan yarıştan çıktı. on iki numaralı Horasan isimli safkan start almaz bu koşuda arkadaşlar. Yani on dokuz safkan içerisinde banko vermek bana biraz riskli geldi. O yüzden banko tercihimi bu ayaktan yana kullanmadım ama tuttuğum safkanı sizlere özellikle izah etmek istiyorum. beş numaralı Lewandowski. Arkadaşlar beş numaralı Lewandowski'nin ilk yarış hayatına başlarken ilk yarışlarını hatırlayalım. Gerçekten birincilikle başlamıştı. Ardından güzel bir ikincilik elde etmişti ve ardından çim yarışlara kısa vade dokuz, grup bir ve kısa vade dokuz şeklinde koştu. İlk koşmuş olduğu kısa vade dokuz yarışta e, yakın ara bir altıncılık elde etti. Yine bin altı yüzde on birinci olduğu yarış grup birdi. bin altı yüzü tay olmasına rağmen bir otuz yedi üzerinde bitirmişti. Daha sonra Safkan e, biraz nakaat dönemine girdi. Birkaç ay koşmadı. Belki sorunları vardı ama son yarışında Safkan'ı çok diri gördüm. Kalitesiyle bu grupta etkili olabilir. Bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine dokuz numaralı Churchill of Life Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. Bu safkanda bir Invincible son temsilcisi olduğu unutulmamalı. Yine on dört numaralı Golden Ship takibimdeki bir isim. Yine altı numaralı Steel Claw, yirmi numaralı Bitlis İncisi, yedi numaralı Ray of Sunshine isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Yerimiz varsa iki numaralı Team Master isimli safkan da Kadir Tokaçoğlu idaresinde değerlendirebiliriz. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı programın beşinci koşusu dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışıyla devam edecek. Arkadaşlar burada esasen son iki yarışını tekrar etmesi durumunda özellikle orijininden çok tuttuğum ve orijinin hakkını da verdiğini gördüğüm iki numaralı Turhanlı bir Bayhan temsilcisi, bir Özgünan e, torunu, bir Özgün kanından geliyor anne tarafından. iki numaralı Turhanlı normal şartlarda hata yapılmaması durumunda bugün tercihen banko isim olarak değerlendirilebilir.
iki numaralı Turhanlı ama bu koşuda gerçekten kaliteli safkanlar var. Özellikle dört numaralı Eymen Ağa mesafenin kısa olmasıyla bu grupta etkili koşmasını beklediğim bir isim. Çünkü bu mesafelerde Arap safkanlarına özellikle Kadir Tokaçoğlu arkadaşımız çok etkili biniyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Yine yedi numaralı Erdoğdu ve altı numaralı Balkan Ağası sırasıyla bu grupta etkili olmasını beklediğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı. Esasında burada iki at arasında kaldım. Gerçekten üç numaralı Lebron ile altı numaralı Mendoza bu grubu ayırmış gibi görünüyor arkadaşlar. Özellikle üç numaralı Lebron gerçekten eşkalli bir safkan, sanki yerinden hareket edebilmesi güç bir safkan ama hızlandığı zaman da gerek yapı olarak, gerek eşkal olarak, gerek ciğer olarak bu gruptan üstün olduğunu belli eden bir safkan. Gökhan Gökçe arkadaşımız biniyor biliyorsunuz. Gökhan Gökçe arkadaşımız solak jokey, yani kırbacı genelde sol elinde e, durur arkadaşlar. Tabii mecbur kalmadıkça atın yönünü değiştirmek istediği zaman sağ eline de alır ama genel olarak yapı olarak solak bir jokey arkadaşımız son yarışında <coughs> gerçekten çok zorlamamasına rağmen Lebron güzel bir yarış çıkardı. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde bana göre bu grubu geçebilecek güç ve kapasiteye sahip arkadaşlar. Burada altı numaralı Mendoza'nın uzunu yok. Uzun da görmedim. bin dört yüze kadar yarışlarını izledim. Gerçekten etkili geliyor. Belli bir tempoyla geliyor ve o tempoyu bozmadan e, gidiyor. Ama üç numaralı Lebron da bu grupta çok sırıtıyor arkadaşlar. Ben bugün üç numaralı Lebron isimli safkanın bu mesafede bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Burada da yine esasında çok tuttuğum bir isim var. Sayın Muhammed Yağmurlu'ya ait Winner Walzer temsilcisi üç numaralı Karaoğlan'ım. Özellikle son yarışın tekrar etmesi durumundaki o dördüncü geldiği yarışta sonlarda dış kulvardan çok etkili ataklarla, çok etkili fulelerle geliyordu. Bugün Ercan Çankaya'yı görüyorum üzerinde. Gerçekten beğenimi kazanan bir apranti arkadaşımız. Bugün üç numaralı Karaoğlan'ı ben öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışında harikalar yaratan son on metrede diyeyim arkadaşlar. Gerçekten aralardan bir dev çıktı ve o beden diliyle, o vücut diliyle adeta yarışa yeni başlamışçasına koşan sekiz numaralı Quick Arkadaşlar gerçekten son yarışını tekrar ederse veya üzerine biraz daha koyduysa, bugün handikap on altı yarış çünkü burası, gerçekten Invisible Son'un güzel bir temsilcisi sekiz numaralı Quick K'de bugün Nevzat Avcı idaresinde yine ekürü koşma avantajı bulunuyor biliyorsunuz. dört numaralı Strong Point'te de ekürü olarak start alacak. Ben bugün sekiz numaralı Quick K isimli safkanı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine iki numaralı Sarı Mermi grubun kaliteli safkanı. Özellikle kum yarışlarında sanki daha performansı yüksek görüyorum ama çimde de bu gruba gücü yetecek kapasitede bir isim arkadaşlar. Çünkü grupta çok etkili bir grup değil. Burayı üç sekiz iki kapalı olarak tutuyorum sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi şablon şeklinde yazılı olarak sıralı şekilde paylaşmaktayım ve her gün sahadan aldığım haberleri, yani sahadan duyduklarım köşemde de sizlere her gün veriyorum arkadaşlar. Bu benim e, tahminim haricinde sahadan duyduklarım köşem var. Yine benim tahminlerim var. Yine benim her gün yaptığım bir de misli altılı köşem var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da küçük harfler ile okan güner T V et gmail nokta com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar altılı Ganyan'ın son ayağı programın sekizinci koşusu. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin yedi yüz mesafe çim pistte koşulacak. Handikap on dört yarışıyla kapanacak. Burada özellikle tuttuğum bir isim var. Yine Sayın Recep Ketme'ye ait Zigana'nın temsilcisi sekiz numaralı Zıvarıklı tutturduğu zaman sonlarda çok etkili olabilen bir isim. Babasının hakkını, Zigana'nın hakkını veren bir isim. Ben bugün İbrahim Halil Ketme idaresinde sekiz numaralı Zıvarıklı'yı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine e, kaliteli safkan Onur Kağan temsilcisi Caş torunu on sekiz numaralı Duşanbe'de bugün ağır kilosuna rağmen Mertcan Çelik idaresinde bu grupta etkili olmasını beklediğim ikinci şanslı safkan. Yine bir türlü birincilikler elde edemeyen ama Çok güzel istikrarıyla ön plana çıkan bir isim. Özgün An temsilcisi beş numaralı Calibe Tay'da son güzel çim yarışıyla dikkatleri üzerine çektiği formda bir isim. Bugün Furkan Him idaresinde beş numaralı Calibe Tay'da burada ihmal edilmemesi gereken safkandır. Yine dokuz numaralı Badinan ve on dokuz numaralı Uçan Naz isimli safkanlar sırasıyla bu grupta ihmal edilmesi şey sırasıyla yazılması gereken isimlerdir. Yani son ayakta da sekiz, on sekiz, beş, dokuz ve on dokuz numaralı safkanları öneriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ardından yedili ples analizlerim olacak. Ufak altılılarda arkadaşlar iki numaralı Dark Holm, altı numaralı Petrocelli, dokuz numaralı Mavi Kılıç, on bir numaralı Secret Lover, dört numaralı Gaddara, yine bir numaralı Grey Tail ve üç numaralı Dream Soldier'ı ayırmadan yazacağım arkadaşlar. Altılı ganyanın ikinci ayağında beş numaralı Lewandowski, yine dokuz numaralı Churchill of Life, on dört numaralı Golden Ship, altı numaralı Steel Claw ve yirmi numaralı Bitlis İncisi isimli safkanları sırasıyla değerlendireceğim. Buradan bir safkan çaldık. Altıgan üçüncü ayağında iki numaralı Turhanlı, yine dört numaralı Eymena şeklinde değerlendireceğim arkadaşlar bu koşuyu. Altıgan dördüncü ayağında üç numaralı Lebron isimli safkanı günün bankosu olarak tercihliyorum. Altıgan'ın beşinci ayağında üç numaralı Karaoğlan'ım, sekiz numaralı Quick Cake ve iki numaralı Sarı Mermi isimli safkanlara yer vereceğim. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında sekiz numaralı Zıvarıklı, on sekiz numaralı Duşanbe, beş numaralı Calibetay, dokuz numaralı Badinan ve on dokuz numaralı Uçan Naz şeklinde değerlendiriyorum ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın ikinci koşusu iki yaşlı İngilizlerin bin mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak arkadaşlar. Burada özellikle beğenimi kazanan bir safkan var. Ben burada beş numaralı Katrecik ve üç numaralı Akyazılı Belkıs arasında geçmesini bir beklediğim bir yarış. Burayı iki safkanla değerlendireceğim. Yedili P S M'imizin ikinci ayağında iki numaralı Dark Holm, altı numaralı Petrocelli, dokuz numaralı Mavi Kılıç, on bir numaralı Secret Lover ve dört numaralı Gaddara isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili P S M'imizin üçüncü ayağında beş numaralı Lewandowski, dokuz numaralı Churchill of Love, on dört numaralı Evet arkadaşlar, on dört numaralı Golden Ship, altı numaralı Steel Claw ve yirmi numaralı Bitlis İncisi şeklinde değerlendireceğim. yedi P S'imizin dördüncü ayağında iki numaralı Turhanlı isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendireceğim. Yine yedi P S'imizin beşinci ayağında üç numaralı Lebron'u kalitesiyle bu grupta bir başka banko olarak değerlendireceğim. yedi P S'imizin altıncı ayağında üç numaralı Karaoğlan'ım, sekiz numaralı Quick K ve iki numaralı Sarı Mermi yeterli görüyorum. Ve yedi P S'imizin son ayağında da sekiz numaralı Zıvarıklı, on sekiz numaralı Duşan B ve beş numaralı Calibetay şeklinde de bu koşuyu üç safkanla değerlendireceğim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir cuma günü temenni ederim. Akabinde hafta sonu geliyor. Şimdiden bütün arkadaşlarıma güzel bir hafta sonu temenni ederim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Özellikle kanalımıza abone olan, kanalımıza destek veren bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.